Beni ilk defa filtresiz görüyorsunuz, değil mi? Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte. Bunu siz canlı yayın gibi düşünün. Çünkü daha 30, 36 aboneyim. O şeyler de çıkmayın bu arada. Gerçekten aboneliklerden çıkmayın. Üzülüyorum. Ağlıyorum bak. Kanalıma düşkün biriyim. Kanalımı asla kapatmayı da düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. Ben böyle mutluyum. Şarkı açmayacağım çünkü telif yiyorum. Telif yiyorum. Ya telif yiyorum. Şimdi arkadaşlar, oyunun şeyini bilmiyorum. Ben bu videoyu hep çekmek istiyordum. Şimdi oyun oynayacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle oyun. Şöyle oyun. Girmem gerekiyor. Ya ben burada Minecraft oynamak istiyorum. Ama işte oynatmıyorlar ya. Yükleyemiyorum oyuna bir şey. Allah Allah ya. Şu bilgisayarlara oyunu nasıl yükleniyor ya? Allah Allah, ben buradan oyun mu seçeceğim şimdi? Parkour World. Bu ne? Bir dakika, alacağım size. Görmüyorum çünkü. Tamam. Açılıyor. Aha, açılıyor. Subway Surf var. Subway Surf oynayabiliriz bu arada. Bugün bütün çekeyim. Bugün bütün şeyleri oynayacağız. Ben İngilizce bilmiyorum abi. At will close in. Close'u biliyorum. Kapat demek o. Kapatmak için kapatacağız mı? Ha, yükleniyor. Şimdi yükleniyor galiba. Ünite. Ünite. Ay, aa, şey giriyorum. Evet, Minecraft'a gir. Minecraft'a mı girdim ben? Ben bunu Poke oyundan oynuyorum, biliyorsunuz değil mi? Aha, aa, lava düştüm. Durun, durun, durun. Bekleyin. Arkadaşlar, şimdi girdim. Şimdi ne yapacağım? Bu şey gibi. Nereden zıplayacağım?
Bunu yiyor musun?
Yemiyorum.
Hı?
Yemiyorum. Bu arada videodasın, haberin var mı?
Biliyorum.
Nasıl Allah. Ya ben bu oyunu Koş koş koş. Ne yazıyor? Space to jump.
Aa, ama ben düşüyorum. Dakika dur, ben ablama bir şey soracağım. Oyun yüklenmiyormuş maalesef. O yüzden Poke oyundan yapacağız arkadaşlar. Burada da hiç güzel şeyler yok. Biraz yani. Büyük çocuklara da yapın yani. Kaç 8 yaşındayız. Yani 9 yaşında olanlarımız da vardır. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar yani Roblox açık olsa Roblox oynarım da işte kapalı. Oynamam da. Oynamam. Şaka yaptım. Zaten hepimiz yani birçoğumuz ben sabahları kalkıp eskiden oynuyordum. Ama işte kapandığı için şu an oynamıyoruz. Belki de oynamayacağız hiçbir zaman. Belki de açmazlar. Ücretsiz online oynayalım. Ben bu oyunlardan ne anlayayım yani şimdi? Nasıl oyun bu? Arkadaşlar siz oyunları görmüyorsunuz. O da var. Bu ne ya? Ben ne anlarım ben bu işten ya? Zeka oyunları oynayayım bari, zekam gelişsin. Zekam yok. <laughs> Neyse var var, merak etmeyin. All Star şunu oynayalım. Oynuyorum. Siz de bu videoyu görürsünüz. Zeka oyunu oynuyorum. Aa, açılıyor. La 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 la. <laughs> Poke oyundan oynuyorum. Tabii yükleyebilenler yüklesin ama yani ben yükleyemiyorum. O ses neydi? <laughs> Öfkeli dayımı sakinleştirme. Ha, yemek verelim o zaman dayına. Al ye. Nasıl yiyorsun ya? Tabağı da ye. Tabağı da ye. Masayı da mı? Masayı da mı? Masayı da mı yiyeceksin? Masayı da yedi. Masayı da yedi. Oh be, doydum vallahi kız, bir çay demle de içelim. Tamam da masayı yemeseydin bari dayı ya. En büyük çiçeği.
Arkasında güneş varmış, onu çektim yan tarafa. Senin kafan da güneşi böyle örtebiliyor mu? Bir dene bakalım. Ben güneşi göremiyorum. Nasıl benim arkamı şey yapsın acaba? Hangisi? Dokundum, kolaydı. Yeğenim hop dedik, bu kurabiyeleri de kurabiyeler benim. Dayı bari ufaklardan birini birkaçını bana bırak. Bütün kedilere dokunabilir misin? Kesin ne? Arkanda da kedi var. Gördüm. <laughs> Sol balığımı da kedilere verdiğine göre akşam yemeği yemeğe sizdeyim ona göre. Aynen kanka. Nasıl geleceksin? Oyunsun sen. Dirseğe yakın. Ey! Ey! Geçmek istiyorum ben. Abim Bahtiyar'ın aynayı işgal etmesini engelle. Ne yapacağım? Ha, saçını kestim. <laughs> Hayır, benim güzel saçımı. Anne! En azından artık kepek derdin olmaz. <laughs> Bu nasıl oyun ya? Makyaj oyunu oynayayım o zaman yani.
Okula dönüş modunu açtık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bazıları modaya uyar. O sırada biz modumuza uyarız.
La ilahe illallah.
Sessiz ol derler.
Sus.
O sırada biz konuşmadan da ses getiririz.
Ödüm koptu.
Masal dinleyecekmişiz. O
Tamam, sustum. Çok iyi. Erkek oyunları var. Neyse ben. Arkadaşlar burada benim aklıma bir tane oyun var. Onu da oynarız ama bilgisayarda değil ya. Mine Funyo. Bunun adı ne? Lucas E. Yeah. Nope. Ya ben video oyunları var. Video oyunlarından oynarım en azından yani.
Bir sürü video oyunu var. Hepsini oynayalım. Telefonda bir şey göremiyorum. Ya ben şu oyunu çok iyi biliyorum ama o oyun değil. Aa, Roblox oyunları var. Ama yani gerçek değildir tabii de. Obi oyunları. Tamam, Obi oynayabilirim. Evet, Obi oynayabiliriz. Rainbow Obi oynuyorum. Rainbow. Rengarenk. Gökkuşağı da olabilir, bilmiyorum ama. Şuraya bakmayalım. Yoruldum. Açıldı. Tamam öğrendim. Şu olsun. Klasik oynuyorum. Telefon kapanıyordu. Oho. Neyse oraya durun. Bu videoyu herkes izlesin. Yaptık abi. Durun. Tamam. Ben oyunu nasıl oynayacağım? Tamam. Aa, yere düştüm. Geri gel. Kısa bir aradan sonra döneceğiz. Ama reklam yiyeceğiz şimdi. Sesini kapatayım bari. Evet, sesini kapattım, artık ses gelmez inşallah. Kısa bir aradan sonra döneceğiz. Uzman gibi. Ha. 5 dakika var. Ha, tamam geçti. Durun. Şey nerede? Allah. Bir dakika ya.
Maggie. Yat.
Ha, buldum.
Bravo. Sevdiği bir şeyi keşfetmemizin öğretilerde bize çok büyük avantajları var. Bu mama olabilir, sevdiği bir oyuncak olabilir.
Önemli. Aslında bütün hayatı onun üzerine yemek, içmek, uyumak ve keyifli vakit geçirmek. Çocukla köpeğin iletişimini arttırmak için bir takım paylaşımlar içerisine girmeleri lazım.
Durun. Arkadaşlar yapamadım. Kapatıp yine mi açsam? Bir dakika. Bilgisayarı kapatıp yine açacağım. Şimdi geri açıyorum. Arkadaşlar sizin orada yağmur yağıyor mu? Bekleyin. Açılamadı. Açılamadı. Açılmıyor. Açacağım ama. Bir açılır gibi oldu aslında. Ama yani bir açılır gibi. Ha, yanlış. Kalp çizdim. Nasıl olmuş? Yüz kalbi. Neydi lan? Neyse. Video bu kadar olsun. Bay bay. Aslında o bir oynayacaktık ya.